Büyükşehir Belediyesi'nin kütüphanesindeyiz. Öğrenciler haftanın 7 günü ister burada sınavlarına hazırlanıyorlar, ister kitaplarını okuyorlar. Üstelik kütüphanenin tüm hizmetlerinden ücretsiz faydalanıyorlar.
Merkez kütüphanemizde görevli Türkçe ve matematik alanlarında uzman öğretmenlerimiz tarafından öğrencilerimize birebir soru çözümleri, birebir etüt programları, uygulamaları, çalışmaları yaparak öğrencilerimize eğitim desteği vermekteyiz. Öğrencilerimize, tüm vatandaşlarımıza ücretsiz çay ikramımız var, kahve ikramımız var, akabinde çorba ikramımız var, internetimiz de mevcuttur kütüphanemizde. Yaz ayları başında adres okuma salonu hizmeti açılacaktır. Şu an Tarsus Okuma Salonu'nda hizmeti açmış bulunmaktayız. Soğucak Okuma Salonumuz da yakın bir süre içerisinde hizmete, faaliyete geçecektir.
Ev biraz kalabalık olduğu için, çocuklar da olduğu için çalışma imkanı biraz sıkıntılı oluyor. Odaklanma biraz sıkıntı yaşıyoruz. İşte belediyemizin bize sunduğu bu imkanlar doğrultusunda güzel bir şekilde, rahat, yani ferah bir şekilde çalışma imkanı burada fırsat buluyoruz. Ben lise matematik öğretmenliği mezunuyum. Şartlar uygun, güzel, sessiz, sakin. Herkes kendi halinde ders odaklı bir şekilde, prensipli, özverili bir şekilde çalışıyor. Şu zaten kış boyu bize sağ olsun belediyemiz çorba olsun, işte kahvemiz, çayımız olsun eksik etmediler.
Aç da bırakmadılar. Kesinlikle herhangi bir ücret talebi yok.
Kurdele'den geliyorum. Yakın olduğu için tercih ediyorum. Burada verimli çalışmamız için bütün olanaklar sağlanıyor. Takıldığımız bir soru olduğunda arkadaşlarımızla burada etkileşim içindeyiz. Birbirimize soruyoruz. Evde tam anlamıyla odaklanamıyorum. Yani %100 verimli olmuyor. Burada daha iyi oluyor. Geniş bir saat aralığında açık burası. İstediğimiz zaman gelip çalışabiliyoruz. Yani mola vermek istediğimizde çaylar ücretsiz. Öğretmenlere danışıyoruz burada. Onlar bize destek oluyorlar.
Özellikle Mevlana Mahallesi'nden her gün buraya geliyorum kütüphaneye. Buraya gelerek de çok mutluyum. Onun sayesinde burada çok verim alıyorum. Burası olmasaydı açıkçası başka bir yerde olsaydım hani bu kadar çok verim alamazdım diyebilirim. Onun dışında sınav ücretlerimizi bile Vahap Seçer karşıladı bu yıl. Ona da ayrıca bir teşekkür ediyoruz.
Belediyemizin bize verdiği en iyi hizmetlerden birisi de burası diyebilirim. Buraya gelince de çok iyi ilgileniliyor, çok iyi hizmetler bize sunuluyor.
Bölü kök x olarak alacağız ifademizi. Sonucu bu. Tamam mı? Başka da yok.